Fotoğraf çekilmeye geldik.
Yok.
Var mı?
Hayır.
Öznur Hanım'ı dinlemeye geldik. Evet.
Var.
Orada oraya hiç girmiyorum. Evet, buraya hepimizin gelmesinin ortak bir sebebi var. Buraya gelme sebebimiz Oriflame'deki fırsatları dinlemek için. Kendimi tanıtayım. Adım Fatma Dalyanlar. Uluslararası atletizm hakemiyim. Onun için sporu çok severim ama asıl işim Oriflame direktörlüğü. 97 yılında Oriflame'e girdim. 25. yılımı kutluyorum. Kendimle övünüyorum. Sadece ve sadece Oriflame diyorum. Evet, bir network şirketinin içinde 25 yılı devirmek için şirkete güvenmek lazım.
Evet.
Şirketten para kazanmak lazım. Ve bu yolda ısrarla yürümek lazım. Doğru mu?
Evet.
2019'da aklınızda ne kaldı dersem sanıyorum herkesin ortak bir cevabı var: Covid.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
2022'de gündem ne dersem sanıyorum enflasyon. Yani ne gerekiyor buradaki herkese ve Türkiye'ye? Para. Buraya gelme sebebiniz hepinizin para kazanması. Buradan çıkarken geldiğiniz gibi çıkmayacaksınız. Şöyle çıkacaksınız. Ya bu bir işmiş. Gerçekten ben sağlam bir şirkete girmişim ve burada çok para kazanabilirim. İşte ben buna güzel bir örneğim. Neden? Ben Oriflame'e başladığımda ablam şöyle demişti. Ben Oriflame'e kayıt oldum. Ben şöyle demiştim. Benim öyle işlerde işim olmaz. Hayatta satış yapamam. Hep para kazanmayı seven birisiyim ve hep kazanmış birisiyim. Ben dedim yapamam. Ablam sanıyorum 6-7 ay sonra bankaya maaşı yattığında dedim ki ben bu işi yaparım. Çünkü ben bir matematik zekasıyım. Böyle kendimle övünürüm. Neden? Hep parayı hesaplarım. Dedim ki demek ki burada bir para var. Ve ben buradan para kazanabilirim. İşte bu sebeple sisteme girdim. Ve kazandığım zaman da şöyle dedim. %4 olduğumda şirket bu parayı benim faturamdan düşürecek mi? Çok merak ettim. İlginç mi? İlginç. Neden? O parayı düşürürse şirkete olan güvenim artacaktı. Böyle başladı benim hikayem. Peki bu hikayenin içine neler sığdı? 10 yılda alınan bir ev sığdı. Şu anda Türkiye'de ev almak kolay mı?
Hayır.
Oriflame sayesinde aldım. Birimiz evi geçindirdi, evliyim, bir tane oğlum var. Birimiz Oriflame'den kazandığımız parayla kredi ödedik. İçimizde pek çok kişi var Oriflame'le hayatını değiştiren. Onlardan birisiyim. Övünüyor muyum? Övünüyorum. Neden? Bu bir iş. Oğlum 3 yaşındaydı. Oriflame için onu Kreşe yolladım ve dedim ki bu bir işse benim çalışmam lazım. Yani eğer aklınızda şüphe varsa Oriflame'le ilgili buradan para kazanılır mı falan, işte canlı canlı pek çok örnek var burada. Ciddi kazançlara ulaşmak için çalışmak gerekiyor. Hiçbir zaman hani şöyle altın tepsi içinde Oriflame'de size kimse kayıt vermeyecek. Hele şu dönemde gerçekten pijamaları çıkarıp sokağa çıkma zamanı. Artık o dönem bitti. Ekran başında çalışma, telefonda çalışma dönemi bitti. Ne var şu anda? Herkes sokağa çıkıp birbirlerine işi anlatma dönemi başladı. Evet, ben konuşurum. Güzel de konuşurum. Kendimi biliyorum. Çünkü bu bir iş. Buradaki kazanç fırsatı hiçbir şirkette yok. Yeni ayağımızın tozuyla Dubai'den geldik. Pek çok fırsatı bu iş sayesinde yaşarsınız. Hiç şüpheniz olmasın, buradaki kazançları yakalamak için yapmanız gereken sadece sisteme inanmak, kayıt yapmak ve çok çalışmak. Teşekkür ederim.